Anı yaşamak aslında bir nevi araba kullanmaya benzer. Biz arabaya bineriz, e, önümüze bakarak ilerlemeye çalışırız ama bir, aynı zamanda da bir dikiz aynası vardır ve arkamıza da bakmak zorundayız. E, ve o arabayı kullanabilmek için bunları eş zamanlı ve bir kazaya uğramadan yolumuza dümdüz gitmeye devam ederken yapmamız gerekir. Anı yaşamak da buna çok benzer. Hem geçmişimize bakarız, geçmişimize, yani arkamıza bakmak durumundayız. Çünkü geçmişten getirdiğimiz duygularımız şu anımızda zihnimizi sürekli yorar, e, iç sesler devam eder. Ama bir taraftan da ileri gitmek zorundayım ve arkaya çok bakarsam da ileri de gidemeyeceğim. Haliyle bunun bir dengesini kurmam gerekir. E, haliyle anı yaşayabilmenin püf noktası geçmişten getirdiğim kızgınlıklarım, korkularım ve inançlarımı dönüştürebilmek ve bunları geleceğe taşımadan yolumda gidebilmek üzere ileriye de bakabilmek. Geçmişi, şu anı ve geleceği eş zamanlı olarak ve birbirine ta- karıştırmadan, taşımadan yaşayabilmek demek. Bunun için en önemli şey tabii ki korkularımı ve inançlarımı dönüştürmem gerekir.